Merhaba hocam.
Merhaba hanım kızım, hoş geldiniz.
Em, Ben Alev, Hollanda'dan geldim.
Alev hoş geldin.
Benim bir sorum olacaktı hocam. Em, Ben arkadaşlara fal bakıyorum böyle.
Bir dakika, sen Alev, sen Türk müsün?
hi- Hollanda'dan geliyorum.
Yani ama Türksün değil mi? Ha, tamam.
Türk'üm tabii.
Türkçeyi biraz, unut, Türkçeyi biraz unutmuşsun.
Elhamdülillah. Evet, teşekkürler.
Ama Hollanda'da Türkçe konuşun.
<laughs> Olabilir.
Tamam, şimdi dinliyoruz seni.
Tamam. Şey, em, ben arkadaşlara fal bakıyorum. Tabii em, gördüklerimi anlatıyorum.
Sen bir şey görüyor musun peki faldan?
Ben hani altıncı hissim çok güçlüdür hocam.
İçine bir şeyler doğuyor. Ha, içine bir şey doğuyor.
İçime bir şey doğuyor, onu söylüyorum.
Peki ne diyorsun? İleride böyle mi olacak diyorsun?
Ya böyle olabilir, hani onunla ilgili iyi düşünmen lazım, iyi karar vermen lazım. Öyle hani iki yolun var falan.
Bence sen öyle yapma Alev. Sen şöyle yap. Hiç fala bakma. Fala bakıp da ileride olacakları söyleme.
Ama arkadaşlarım istiyor.
Onlara de ki gelin çayınızı kahvenizi için. Kahve çevirmeyin. Bana probleminizi anlatın. Sen onlara bak de ki inşallah senin için böyle olur. Şu konuda şöyle yap, şu konuda böyle yap. Ama fala bakarak değil, ona bakarak onun içinde doğan şeyleri ileride şöyle olacaksın değil.
Ama
Şöyle olsa daha iyi olur şeklinde ona öğüt ver.
şey, em, benim sorum bir de şeydi hani ben bundan sonra kötü kötü rüyalar görüyorum. Onun için ne yapmam lazım?
E tabii. Haram işliyorsun, onun için kötü rüya görüyorsun. O şeyden vazgeçersen kötü rüyaların azalacak. Bir de namazını kılarsan o zaman inşallah çok iyi olacak. Tamam.